Merhabalar sevgili futbol ve iddaa severler. 16-18 Eylül iddaa bülteni tahmin videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bültende Şampiyonlar Ligi maçları var ve de ertelenen Süper Lig maçları oynanacak. Onlar bulunuyor. Bunlarla ilgili bir karma yaptım. Tabi bültene baktığımda birçok oyuncunun rahat tahmin edeceği maçlar da var. Ancak ben yine de 6 maçı cımbızla çekip sizlere kısa kısa nedenleriyle aktaracağım. Son programa baktığımız zaman 11'de 8 yaptık. 3 kuponda da bir isabet sağladık. Samsunspor Antalyaspor mücadelesi birçok oyuncu gibi benim de yanıldığım bir maç oldu. St. Gallen Lugano maçı birçok pozisyon olmasına rağmen üst olmadı. Braga Gil Vicente maçı ise Gil Vicente bir atıp üstüne yatmayı başardı. Bragalı futbolcular kale ağzından topu kaleye sokmayı başaramayınca bu da bizim yattığımız bir diğer maç oldu. Gol kuponumuz St. Gallen maçından yattı. Banko kuponumuz Braga maçından yattı. İdeal kuponumuz ise tuttu. Braga alsaydı daha verimli bir hafta olabilirdi. Ancak futbolda bunlar oluyor. Isınma turlarındayız. Bunu zaman zaman da belirttim. Biraz daha takımları net bir şekilde gördükten sonra tahmin gücümüz artacaktır. Şöyle bir soru sormuştum. En çok güvendiğiniz 3 maç hangileri? Birçok yorum gelmişti. Elinize kolunuza sağlık. Çok güzel kuponlar vardı ama çoğu sadece bir golden ya da bir maçtan yattı. Abdülbaki Üstadım 3'te 3 yapmış. Onu tebrik edelim. O zaman videoya yavaş yavaş geçelim. Haftanın sorusuyla geçelim. Şimdi biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi ve ertelenen maçlar olduğu için bülten biraz dar bir bülten. O yüzden maç sayısını düşürdüm. Tahminlerinizi bekliyorum. 16-18 Eylül iddaa bülteninde en güvendiğiniz iki maç hangileri şeklinde sordum. Tabi dileyenler 3, 4, 5 de yazabilirler. Dileyen bir tek maçta yazabilir. Gün gün gitmeye devam ediyoruz. 16 Eylül Salı günündeyiz. İlk maçımız PSV Union Saint-Gilloise. PSV 2 yıl önce biraz tahtını sallattıktan sonra yüksek maliyetlerle transferler yapıp hemen sazı tekrardan eline aldı. Bütün iç saha maçlarında bakın kaleyi abluka altına alıyor PSV. Bunu hepimiz görüyoruz. Maç izleyen herkes bunu bilir. Uğur'a da selam olsun. Uğur dün maç izlemeden para kazandı. Tebrik ediyorum kendisini. İzleyenler bunu biliyor.
Şimdi böyle bir senaryoda PSV'nin galibiyetini almamız lazım. İkinci senaryo ise Gliose son zamanlarda adından söz ettiren bir takım. Tabi Belçika Ligi'nde bunu başarmak kolay ama Şampiyonlar Ligi'nde bu durum Belçika Ligi kadar kolay olmayabilir. O yüzden Gliose taraf bahsine karşımıza alabileceğimiz bir ekip. Ancak PSV bazen o kadar yükleniyor ki hiç arkada neler oluyor farkında değil. Burada da Gliose'nin gol atma ihtimali <clears throat> ön plana çıkıyor. Tüm bu verileri yan yana getirdiğimde bu maçla ilgili yapılacak en güzel tahmin maç sonucu 1 ve 2.5 üsttür. Yani gollü bir PSV galibiyeti bizi bekliyor olabilir. Kuvvetle muhtemel. PSV Gliose maçına maç sonucu 1, taraf bahsine yönelmek istemeyenler için ise 2.5 üstü tavsiye ediyorum. İkinci maçımız Bilbao Arsenal mücadelesi. Aslında ilk başta bu maçta ben biraz çekimser kaldım. Ancak biraz maçı analiz ettiğimde, derindeki bilgilere gittiğimde iki takımın da kritik eksiklerinin olduğunu gördüm. Rotasyona baktığımız zaman ise Arsenal birkaç adım önde. Bu bir gerçek ve rotasyon futbolcuları bitirici futbolculardan oluştuğu için ben Arsenal kazanır diyorum. Diğer şartlarda bu maça bulaşmazdım ama dediğim gibi kadro genişliği daha iyi olan ve bu genişlikte daha yetenekli futbolcuları olan Arsenal'ın ben kazanacağını düşünüyorum. Arsenal 2 diyorum. Salı gününden 2 maç verdik. Şimdi çarşamba gününe geçelim. Çarşamba gününden de Şampiyonlar Ligi'nden ilk maçımız Ajax Inter mücadelesi. Ajax eski gücünde değil. Yani bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Böyle fark yaratan futbolcu da yok. Ajax'ın lig maçlarına bakıyoruz. Çok rahat bir fikstürden bile yara alarak çıktılar yani. Berabere bitirdikleri maçlar da var. Inter cephesine baktığımız zaman ise Inter lige kötü başladı. Evet, ilk maçta güzel bir galibiyet alsalar da sonraki iç saha mağlubiyeti Udinese'ye karşı alınan, Juventus'a karşı alınan 4-3 mağlubiyet Inter'in kemerleri sıkacağının göstergesidir. Ben de buna güvendiğim için Inter'den üzerindeki ölü toprağını atacağını beklediğim için bu maçta Inter galibiyetini aldım. Evet, Ajax Inter'i zorlayabilir ancak maçın sonunda kazanan tarafın Inter olacağını düşünüyorum.
Süper Lig'e geçelim. Çarşamba günündeyiz. İlk maçımız Fatih Karagümrük Başakşehir mücadelesi. Şimdi Fatih Karagümrük'ü izledik. Bu sene geri geldiler. Ancak çok iyi bir kadro kurduklarını söyleyemem. Başakşehir'in de küçülmeye gittiğini söylemiştik. Onlar da Nuri Şahin'i getirdiler. Nuri Şahin benim beğendiğim bir hoca. Başakşehir'de istediği futbolu oynatabilirse burada da Başakşehir'i eski günlerine döndürebilir inancındayım. İki takımda da statü gereği oynamayacak futbolcular var. Zaten Fatih Karagümrük dar bir kadroyla mücadele ediyor. Ben bu semt derbisinde Başakşehir'in kazanacağını düşünüyorum. Fatih Karagümrük benim gözümde ligin zayıf halkalarından biri. Başakşehir bu maçı kazanacaktır diye tahmin ediyorum. Maç sonucunu 2 olarak aldım. Güvendiğim maçlardan biri bu. Kuponlarıma yazacağım. Diğer bir ertelenen maçımız Samsunspor Kasımpaşa mücadelesi. Samsunspor lige iyi başlasa da son Antalyaspor mücadelesinde Emre Belözoğlu ve takımının oyunu soğutmasından, oyunu kitlemesinden dolayı istediği futbolu ortaya koyamadı. Biliyorsunuz Samsunspor iç sahada iyi mücadele ediyor. Hareketli, enerjik bir takım ama bir türlü o tempoyu Antalyaspor mücadelesinde yakalayamayınca istedikleri oyunu da ortaya koyamadılar ve mağlup oldular. Kasımpaşa ise Fatih Karagümrük karşısında şansının yardımıyla 1-0 kazanmayı bildi. Kasımpaşa ile ilgili söylemiştik. Hani hep hücum ederek olmaz. Biraz defans yapmak lazım. Defans yapınca Fatih Karagümrük de kendi kalesinde bir gol atınca Kasımpaşa 10 kişiyle kalmasına rağmen kazandı. Ancak Gueye'yi kaybettiler. Gueye bu maçta oynamayacak. Ben Gueye'siz Kasımpaşa'nın bile gol bulabileceğini düşünüyorum. Çünkü Ben Younes var, Hajradinovic var, Mamadou Fall var. Yine skorer isimleri var. İzlanda'da bir topçu getirmişlerdi. Ondan da beklentileri yüksek. Baldursson galiba. Yanlış olmasın. Kasımpaşa'nın golcü kimliğinden dolayı 2.5 üstü yazdım. Ancak Samsunspor'un da ben galip geleceğini düşünüyorum. Maç sonucunu 1 olarak aldım. Yani bu maçla ilgili tahminim 2.5 üst ya da dileyenler maç sonucu 1 alabilirler. Bunu neden böyle veriyorum? Çünkü bazı oyuncular asla taraf bahsi almıyor. Bazıları ise alıyor. Benim gözümde Samsunspor bu maçı kazanacaktır. Taraf bahsi alanlar bunu yazabilirler. Almak istemeyenler 2.5 üstte noktayı koyabilirler.
18 Eylül Perşembe gününe geçiyorum. Tabii ki desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kanalımız gün geçtikçe büyüyor. 8000'e yaklaştık sayılır. Tüm destekleriniz çok kıymetli. Bunun için tekrardan sizlere teşekkür ediyorum ve 18 Eylül Perşembe gününe geçiyorum. Buradan da bir maç aldım arkadaşlar. Zaten kısıtlı bülten, birçok maçla ilgili sizlerin de tahmini olduğu için bildiğiniz şeyleri sizlere anlatmak istemedim. Böyle bir tercih yaptım bu hafta. Frankfurt Galatasaray maçını cımbızla çektim. Burada yine iki alternatifli seçim vereceğim sizlere. Son karar her zaman olduğu gibi sizin. Yani ben kadro kalitesine baktığım zaman Galatasaray Frankfurt'tan çok daha iyi bir takım. Ancak Frankfurt favori gösteriliyor. Ben burada yani tahmin gücümüzü neye göre yapacağız? Birçok etken var, birçok parametre var ama ben Galatasaray'ın kadrosunun Frankfurt'tan çok çok iyi olduğunu düşünüyorum. Evet, Frankfurt kendi liginde işte Hoffenheim'a, Werder Bremen'e karşı, bu Mönchengladbach'a karşı fark yaratacak bir takım. Ancak böyle yani Galatasaray'a baktığımız zaman Osimhen var, İlkay geldi, Sane geldi, Torreira formda, Singo'yu ben çok beğendim ilk maçta. Bir de biliyorsunuz Sané'nin form düşüklüğü var Galatasaray'da. Ligi küçümsedi mi, hafife mi aldı? O öyle bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Ancak bu maç Almanya'da oynanacağı için Sane de kendini biraz toparlamış bir şekilde sahaya çıkmış olabilir. Barış Alper Yılmaz da son maçta bu transfer söylentileri bittikten sonra Eyüpspor maçında oyuna girdi ve girdiği gibi fark yarattı. Bunu hepimiz gördük. Barış Alper Yılmaz da oynarsa ben Galatasaray'ın bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Ama yine de Frankfurt yabana atılacak bir takım değil. Taraf bahsini riskli görenler 2.5 üst seçimini alabilirler arkadaşlar. Benim görüş ve düşüncelerim bu şekilde. Şimdi hafta içi kuponuna geçelim. Bu kez spontane yapmadım kuponu. Zaten 6 maçtı. Oranlar fena değil aslında. 2-3 kupon yapıp birini içeri sokarsak karlı çıkarız bu işten gibime geliyor. Ben hafta içi kuponumu sizlere sorduğum iki sorunun cevabını ben de veriyorum. Fatih Karagümrük Başakşehir maç sonucu 2. Frankfurt Galatasaray 2.5 üst şeklinde iki maç olarak verdim. Bu her bültende çok yüksek kazanç sağlayacağız, müthiş işler yapacağız diye bir şey yok. Şampiyonlar Ligi başlıyor. İlk maçlar yanıltıcı olabilir.
Belirleyici maçlarda daha iyi paralar kazanabiliriz. Böyle çerezlik kuponlar yapıp keyfini almaya bakarsanız bence daha eğlenceli olur. Zafer Üstadıma da selamlarımı iletiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.